Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz.
Medya Gündem ailesi olarak Sivas'ın Suşehri ilçesi Bedili Köyü'nden sizlere selamlar. Rahmetli dedemin bahçesine geldik ve bu bahçede vazife olarak kendisinin dikmiş olduğu fidanları, dut, elma, kayısı ve birçok fidanlar var. Bunları sulamaya geldik. Şu an tabii ki harklarda su gelmesini bekliyoruz. Şu an bu bölgede hala gelmemiş. Evet, su şu an burada ve bahçemiz uzunlamasına devam ediyor. Benim pehlivan oğlum da bana yardım ediyor. Su çıktıktan sonra harkın başında en baştan suyu kesip alttaki ağaçlara vereceğiz. Böyle bir sulama yapıyoruz. Üstteki fidanlarımızı suladık. Üstteki ağaçlar da bizlere ait. Onları da suladık. Bu sene meyve durumunu söylemek gerekirse meyvelerde maalesef gözükmüyor. Bunlar tabii ki fidan. Diğerleri şu gördükleriniz elma ağaçları ama maalesef bu sene yok gibi. Şu dut ağaçlarında birazcık var gibi gözüküyor. Şunlar da kayısı ağaçları. Şu büyük olanlar, soldakiler kayısı ağaçları. Onların da başlarında bu sene gözükmüyor. Ama vazife olarak biz ağaçlarımızın yaşaması için sulayalım. Evet, buradan bir su kaçağı geldi. Ayağımıza su geldi. Bu hargın dışına çıkmış bu su. Normalde bu suyun aşağıdan olması lazım ama maalesef harklardan sular bir düzen olmadığı için bozulmuş. Bu üstteki suyu da kestik şu an. Üst taraf çıktı. Aşağıya bağlıyoruz. Bu şekilde ağaçlarımızı sulamaya başladık. Sivas'ın Suşehri ilçesi Bedili Köyü'nden sizlere selamlar. İnşallah gündem dışı olarak bu tip videolar atmaya çalışacağım. Herkese selamlarımız olsun. İyi günler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.